Şu an siyaset ve ekonomi, insan sağlığı ve bilimin önüne geçmiş durumda diyen Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Doçent Doktor Ali İhsan Ökten, koronavirüs salgınıyla mücadelede kademeli normalleşmenin başlayacağı 1 Mart'ın erken olduğunu, toplumun %60'ı aşılanmadan normalleşmenin konuşulamayacağını söyledi. İnadına yapacağız dediği Kanal İstanbul projesine ilişkin konuşan AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, her türlü adımı atmış bulunuyoruz. Bundan ne ana muhalefet ne İstanbul Büyükşehir Belediyesi anlar. Dünya diğer projelerimizi izlediği gibi hayran hayran izleyecek dedi. Erdoğan ve Bahçeli arasında kayıt dışı bir koalisyona işaret eden Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, MHP lideri Devlet Bahçeli'ye yolsuzluk ve rüşvet soruşturmaları sürecindeki tavrını hatırlatarak 17-25 Aralık'ın yolsuzluk mu darbe teşebbüsü mü olduğu konusunda anlaştınız mı sorusunu yöneltti. Tutuklu yargılandığı dava Sarmaşık Derneği dosyasıyla birleştirilen eski Diyarbakır Belediye Eş Başkanı Gültan Kışanak savunma yapmayacağını belirterek dosyanın tamamı siyasi saikle açılmıştır. Gündemde seçimler ve bundan kaynaklı da mahkemenin üzerinde baskılar var ifadelerini kullandı. Boğaziçi Üniversitesi'nde Kabe fotoğrafının yere serilmesine ilişkin yürütülen soruşturmada ikisi tutuklu 7 öğrenci hakkında halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme iddiasıyla birer yıldan üçer yıla kadar hapis istemiyle iddianame düzenlendi. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yiğit Bulut katıldığı televizyon yayınında 20 yıldır 30 yıldır Türk lirasına güvendiyseniz, Türk lirası hazine bonosunda kaldıysanız, bunun getirisini değerlendirdiyseniz dolar kaç lira olursa olsun o getiriyi sağlamıyor. En büyük getiri her zaman Türk lirasında dedi. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın ardından parlamentosunda Çin'deki Uygurlara yönelik uygulamaları soykırım olarak tanımlayan Hollanda bu yönde karar alan ilk Avrupa Birliği ülkesi oldu.